Şu anda montaj hattının en başındayız.
En başında gövdelerde boyanmış, her şey hazır bir şekilde gelmiş buraya.
Evet, gövdeler geldi. Burada hazır. Öncelikli olarak mekanik ve elektrik altyapılarını hazırlıyoruz aracın. Buradaki hattaki amacımız aslında aracın hattın en sonunda motor ve aks montajı, yürüyen aktarma organlarının hazırlığının sağlanması. Beraberinde sürücü ve yolcu kompartımanında hazırlık işlerini yapıyoruz. Burada görüyoruz araçlarımız aşama aşama bu evlendirme işlemi için hazırlanıyor.
Yürüyen aksamı burada.
Evet, bütün elektrik, mekanik altyapısı, içeride izolasyonları ve aynı zamanda bagaj kapaklarının ayarları yavaş yavaş artık otobüs gövdesi bir otobüs şeklini almaya başlıyor. Evet, şu anda motor montajına eşlik ediyoruz.
Zaten bundan önce de bir montaj grubu var.
Evet.
Motor bu hale gelene kadar da çok ciddi bir hattan geliyor yani.
Tabii. Aslında buradaki agregaların her biri bize tek parça olarak sevk ediliyor. Biz bir arkadaki istasyonla bunları önce birbirine montajını gerçekleştiriyoruz.
Tabii.
Ve bu araca uygun bir aktarma organı, güç organı olarak ön montajı tamamladıktan sonra gördüğümüz gibi araca montajını gerçekleştiriyoruz. Saffet Bey, belki burada bahsetmem gereken Hoşdere Fabrikası'nın bir diğer uzmanlığı, bütün bu gördüğümüz tertibatlarla ilgili uzmanlık. Özellikle karoseri üretiminde tertibatlarımız çok mühim. Aynı hat üzerinde çok farklı modeller üretiyoruz ve o modellerin karoserisinin hassas ölçülerde üretilebilmesi için tertibatları kullanıyoruz. Bu tertibat aynen.
Tamamen sizin tarafınızdan geliştirilen.
Burada uzman bir ekibimiz var. Hoşdere Fabrikası'nın tertibat uzmanlık merkezi sadece kendi tertibatlarımızı geliştirip üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda Daimler Buses üretim ağı içindeki diğer fabrikalar için de bunu gerçekleştiriyor. Örnek olarak verecek olursak Çekya'da bulunan son tesisimizde şu anda Made in Hoşdere buradan ihraç edilmiş tertibatlarımız söz konusu. Bütün üretim hattı boyunca aslında onlarca istasyonumuz var. Müthiş bir ürün çeşitliliğimiz var. Burada biz üstün Mercedes-Benz otobüs kalitesini sağlayabilmek için bir yandan Hoşdere Fabrikası'nın Teknik Eğitim Merkezi'nin sunduğu sayısız fırsattan faydalanıyoruz. Çalışanlarımızın kalifikasyonu yönünde birçok teknik içerikli eğitim bu merkez tarafından destekleniyor. Öte yandan da her üretim bandında çalışanlarımızın her birine ayrı tahsis ettiğimiz tablet cihazlarımız var. Bu tablet cihazlarından çalışanlarımıza önlerine gelen otobüsün modeli, donanımı ile ilgili tüm bilgileri sunarken beraberinde hangi kriterlere göre üretim yapmaları gerektiğine yönelik de bilgiyi sunuyoruz. Tam zamanında yerinde.
Volkan Bey, artık otobüs imalatının son noktasına geldik. Montaj bantının sonundayız. Bize en son bu bölümü de anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Bütün parçaları aracın üstüne montajını gerçekleştirdikten sonra artık bir sonraki aşamada aracın yazılımını oluşturan parametrelerin yüklenmesini sağlıyoruz. Bu şekilde aracın elektronik sistemi de hazır hale geliyor. Arkasından tüm işletme sıvıları araca doldurulduktan sonra kontağa basıyoruz ve aracın motorunu çalıştırıyoruz. Artık aracımız, otobüsümüz müşterinin istediği şekilde kendi tekerlekleri üzerinde hareket edebilir hale geldi tüm donanımıyla beraber. Beraberinde araç en son bu istasyonlara geliyor ve bütün elektronik kapsamı devreye alınıyor. Her müşterinin istediği farklı özellikler var. Kapı açmalar, iç eğlence sistemleri, konfora yönelik olabiliyor. Bütün bunların bir testini gerçekleştiriyoruz. Müşterinin bize sipariş ettiği şekilde çalıştığından emin olunca montaj işlemini bitirmiş oluyoruz aracın.
Artık tamamen fabrikayla, imalatla alakası kesilmiş oluyor ve şu kapıdan dışarı çıkıyor.
Evet. Bu kapıdan dışarı çıkıyor aracımız.
Bir tanesini görelim o zaman.
Tabii ki. Evet, aracımız tamamlandı. Artık bu kapıdan tekerlekleri üzerinde dünyanın 4 kıtası üzerinde 85 farklı ülkeye ihraç olmak üzere montaj holümüzü terk ediyor. Tabii bu kadar global bir üretim yapmaktan gurur duyuyoruz. Bunun yanında gurur duyduğumuz başka bir konu daha var. Mercedes-Benz Türk olarak sürdürülebilirlik kapsamında fırsat eşitliğine çok inanıyoruz. Bu kapsamda işin cinsiyeti yoktur diyoruz. Ve özellikle üretim sahalarındaki kadın çalışanlarımızın sayısını arttırmayı hedefliyoruz.
Gördük zaten bantta birçok kadın arkadaşımız çalışıyor şu anda, görev alıyor.
Evet. Evet. Evet, ağır vasıta sektöründe kadınların çalışamayacağı varsayılan iş kollarında kaynağa örnek verebilirim. Forklift operatörlüğü veya robot operatörlüğünü örnek verebilirim. Kadın adaylarımız için bir meslek edindirme kursu düzenledik ve geçtiğimiz sene bu mesleki yeterlilik kursu üzerinden kazandığımız adaylarla yürüttüğümüz program çerçevesinde kadın çalışan sayımızı 2 katına çıkarttık.
Ne kadar güzel.
Ve bu farklı iş kollarında da bu programa devam ediyoruz. Amacımız burada aynı şekilde ilerlemek. Mercedes-Benz Türk'te işin cinsiyeti yoktur diyoruz. Otobüs üretiminde işin kaynağında kadınlar var diyoruz.
Programımızın artık yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz ama son bölümde yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Mercedes-Benz Türk CEO'su Sayın Süer Sülün Bey ile beraberiz. Süer Bey, tebrik ediyoruz 30 yılı.
Teşekkür ederiz.
Çok başarılı bir 30 yıl. Bize de gurur verir.
İnşallah nice 30 yıllara.
İnşallah. Bize bir özetler misiniz? Neler hissediyorsunuz? Nasıl bu seviyeye geldik? Şu anda ne durumdayız? Bir anlatabilir misiniz?
Şimdi Hoşdere Otobüs Fabrikası'ndayız. Otobüsün, otobüsçünün kalbindeyiz. Türkiye'nin değil, Avrupa'nın en büyük, en modern otobüs fabrikası. Bundan da çok gurur duyuyoruz. 30 yıldır faaliyet gösteriyoruz. 1994 yılında temelini attık. 95'te imalata başladık. 30 yılımızı tamamladık. Çok büyük bir ayak izi bu. Gerçekten hem ülkemiz için hem Daimler Bus ve Daimler Truck için.
Doğru.
Daimler Truck dünyadaki en büyük ticari araç üreticisi. Bunun içerisinde tabii ki otobüs adet olarak az ama otobüste de çok önemli bir yeri var. Daimler Bus'ın toplam imalatının %50'sini bu fabrika yapıyor.
İnanılmaz bir rakam.
%50'sini integral bus dediğimiz, yani boru ve saç giriyor, otobüs olarak çıkıyor. Böyle entegre bir tesiste %50'si, korkunç büyük bir rakam. Büyük bir kapasiteden bahsediyoruz. Gurur duyuyoruz. 415 bin metrekarelik bir alanda günde 18 araca kadar yapabiliyoruz. 30 yılda 113 binden fazla otobüs yaptık. Emek yoğun bir imalat bu otobüs işi.
Hı hı.
Türkiye otobüste bildiğiniz gibi önemli bir yeri var Türkiye'de.
Çok.
Çok otobüs üreticisi var. Ama Türkiye'de üretilen otobüslerin yaklaşık %40'ı 50'sini gene bu fabrika yapıyor. İhraç edilen her 10 otobüsün 5'i bu fabrikadan çıkıyor. Bu fabrikadan çıkan her 10 otobüsün 8,5'u 9'u dönem dönem iç pazardaki dinamiklere bağlı olarak ihraç ediliyor. Dolayısıyla gerçekten bizim gurur kaynağımız. 30 yıl bu fabrika ama bizim şirketimizin aslında geçmişi 58 yıl. 58 yıllık bir geçmişimiz var. Otobüsle başladık. Otobüs bizim genlerimizde var. Biz otobüs üretiyoruz. Otobüs üretmeye de devam edeceğiz. Cihaz üretmiyoruz. Gelişen teknolojilere adapte oluyoruz. Otobüsçünün dertlerini, problemlerini biliyoruz. Onlara göre sürekli iyileştirmeler yapıyoruz. Sürekli yenilikler yapıyoruz. En son teknoloji biliyorsunuz electrification konuşuluyor.
Tabii.
Onlara hazırlık yapıyoruz, hidrojene hazırlık yapıyoruz ama otobüs yapıyoruz.
Bir kere çok çevreci. Atıyorum 30-35 tane otomobilden taşıyacağınız kişiyi bir otobüsten bindirip götürüyorsunuz. Bu haliyle bile, içten yanmalı motorlu haliyle bile bana soracak olursanız kendi şahsi fikrim son derece çevreci bir ürün. Biz otobüsü çok seviyoruz gerçekten. Biz otobüsçüyüz. Otobüsçü doğduk. Otobüsçü öleceğiz inşallah. Gerçekten bu fabrika bizim gurur kaynağımız. Çok yüklü miktarda ihracat yapıyoruz. Türkiye'ye çok önemli bir katma değeri var. Hemen hemen her ülkeye ihracat yapıyoruz. En son 3 yıl, 4 yıl evvel Amerika'ya başladık. Amerika'ya otobüs ihracat ediyoruz ki Amerika'daki otobüs Avrupa'daki otobüs işlerinden daha farklı.
Öyle mi?
Çünkü paslanmaz çelikten üretiliyor. Avrupa'da aynı şey değil. Dolayısıyla bambaşka bir teknolojiyle Amerika'ya da kadar otobüs ihraç ediyoruz. Bundan da çok büyük gurur duyuyoruz. İzninizle bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Şu anda Hoşdere Otobüs Fabrikası'ndayız.
Tabii.
Arkamızda bizim amiral gemimiz Travego ve Ar-Ge merkezimizin önündeyiz.
Travego.
Sadece ürün yapmıyoruz. Sadece ürün üretmiyoruz. Aynı zamanda mühendislik yapıyoruz. Şu gördüğünüz komple binada yaklaşık 1000 kişi mühendislik üzerine çalışıyor. Almanya ile simültane mühendislik dediğimiz aynı anda birkaç merkezle beraber ürünlerin çeşitli sorumluluklarıyla üstlenerek mühendislik ihraç ediyoruz. Ondan da çok büyük gurur duyuyoruz. Son 3 yıldır Türkiye'deki otomotiv endüstrisindeki patent sayısında bir numarayız. Genel olarak da genel sıralamada 2 numaradayız. Gerçekten bu da bu şirketin, bu fabrikanın, bu imalatın bu ülkeye katma değerinin en büyük göstergesi.